Sinan Sancar ben, R S Boyasız Onarım Saha Operasyon Müdürüyüm. beş yıldan fazla süredir R S Boyasız Onarım'dayım. Boyasız onarımın sonrasında bir garanti türü yoktur. Boyasız onarım ya yapılabilir ya da yapılamaz. Yani onarımdan sonra mekanik bir işlemdeki gibi iki yıl garantili gibi bir durum yoktur. Eğer ki bir hasar o an itibariyle onarılmışsa zaten onarılmıştır ya da onarılamamıştır. Bir kere ekonomik, daha hızlı, araç değer kaybını önler, kimyasal malzemeler kullanmayız, tamamen boyasız olarak ilerler. En büyük avantajlarından biri de ekonomik olması ve daha hızlı olması. P D R setleri dışında G P R setlerimiz de var. Hasar tespitlerinde yapay zeka ile çalışıyoruz. Bunun dışında manyetik göçük düzeltme cihazı, sac uzama makinesi gibi makineler de kullanıyoruz. Bununla ilgili zaten internet sitemiz de var, ürünlerin bulunduğu. Oradan da bakılabilir. En büyük tercih sebeplerinden biri de o değerini korur. En fazla tercih edilme sebeplerinden biridir boyasız onarım. Tekrar boyanmadığı için aracı değer kaybına uğratmaz.